Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda beraberiz. Bu videomda bu yelekteki modelin nasıl yapıldığını anlatmaya çalışacağım sizlere. Modelim iki artı üç, iki artı üç ilmek atılarak yapılan bir model. İstediğiniz kalınlıkta şiş ve ip de kullanabilirsiniz modelimizde. Çok tatlı duran, yetişkin ya da bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model. Şimdi dilerseniz hemen modelimizin yapılışına geçelim. Şimdi ben birkaç sıra ters örgü ördüm. Bu modelimizi örgünün arka yüzünde kuruyoruz. Şimdi örgünün ön yüzündeyim. Bakın, bir sıra daha ters örgü öreceğim. Daha sonra örgünün arka yüzünde modelimizi kuracağız. Şimdi burada bir sıra ters örgü yapıyorum. Şimdi örgünün arka yüzündeyiz. Burada model kurmaya başlayacağız. Ben kenar kısımlardaki üçer ilmeği e, haroşa olarak yapacağım. Kenardaki üçer ilmeği yine aynı şekilde burada da model daha düzgün dursun diye size e, daha iyi gösterebilmek için. Şimdi iki ilmek düz, üç ilmek ters. bir, iki, üç. Örgünün arka yüzünden başlıyoruz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters, iki ilmek düz. Şimdi yine kenarda kalan üç tane ilmeğimi ters yapacağım ama bu yine kenar kısımlarında bant olarak yapacağım. Buralara model kurmayacağım. Şimdi geldim örgümün ön yüzüne. Şimdi yine üç tane ilmeğimi ters örerek başlıyorum. Kenar bant için buraya model kurmuyoruz. Bunları da saymayabilirsiniz isterseniz. Şimdi iki ilmek tersim var burada. Bu iki ilmek tersimi örüyorum. Hemen yan tarafında üç ilmek düzüm var. bir, iki, üç. Bu üç tane ilmek düzü şöyle beraber toparlayarak bir kere öreceğim.
İpimi bir kere şişime dolayacağım. Bu üç tane ilmeği bir kere daha öreceğim. İpimi tekrar dolayacağım. Bu üç tane ilmeğimi bir kere daha örüp bırakacağım. Şimdi şu ilk, bakın ilk doladığım ilmeği alıyorum. Üzerlerinden atlatıp bu ilmeği şu şekilde alıp şişime takıyorum. iki ilmek ters. Yine üç tane ilmek düzüm var. Bu üç ilmek düzümü yine şöyle toparladım. Üçünü beraber bir kere ördüm. İpimi bir kere doladım. Bir kere daha ördüm. İpimi bir kere doladım ve bir kere daha örüp ilmeklerimi bırakıyorum. Şimdi ilk doladığımız şu ilmek var ya arkadaşlar. Bunu alıp şöyle öbürlerinin üzerinden geçirdim. Şu şekilde alıp tekrar şişime takıyorum. iki ilmek ters. Yine üç ilmek düzüm var. Üçünü beraber toparladım. Bir kere ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm. Bir doladım. Bir kere daha ördüm. Ve bıraktım. Şu ilk doladığım ilmeği yine alıp diğerlerinin üzerinden geçirdim. Şu şekilde aldım. Tekrar şişime taktım. Şimdi iki ilmek ters. Bu kenardaki ilmeklerim de yine ters kenar bant için. Bakın. Örgünün arka yüzüne geldik. üç ilmek tersimi örüyorum. Kenar kısım için. iki ilmek düzüm var, ördüm. Şimdi bakın burası biraz önceki beş tane e, ilmek çıkardığımız yer. Şimdi şu ilkini ters olarak ördüm. Diğer kalan dört ilmeği şöyle ikişerli öreceğim. iki tane bunu alıp ördüm. iki tane bunu alıp ördüm. Bu kadar. iki ilmek düzüm var. Şu ilk ilmeğimi yine şöyle aldım, ördüm. Şu iki ilmeğimi beraber, bu iki ilmeğimi de beraber ördüm. iki ilmek düz. Şunu tek ördüm. Şu ikisini şöyle beraber, şu ikisini de beraber örüp tamamladım. iki ilmek düz. Kenardaki ilmeklerimde üç tane ters.
Şimdi örgünün ön yüzüne geldim. Bakın ilk modelimiz oluştu bile. Çok basit arkadaşlar. Şimdi üç ilmek ters, iki ters, üç düz. bir, iki, üç. iki ilmek ters, üç ilmek düz. bir, iki, üç. iki ters, üç ilmek düz. bir, iki, üç. iki ters. Kenardaki ilmeklerim zaten ters örgü. Şimdi modelin ilk başlangıç sırasına geri dönüyoruz. Ne yapmıştık? Şu kenardaki ilmeklerimi örmüştüm. üç tane ilmeğimi. Şimdi ikinci modele başlıyoruz arkadaşlar. İlk modelin ilk sırasındayız. iki ilmek düz, üç ilmek ters. iki ilmek düz, üç ilmek ters. iki ilmek düz, üç ilmek ters. iki ilmek düz. Şu üç tane ilmeğim de yine ters örgü. Bundan sonra ne yapıyorduk? Kenardaki üç tane ilmeğimi ters olarak ördüm. iki ilmek ters. Bu üç tane ilmeği şöyle beraber toparlayıp bir kere örüyorum. Bir doluyorum. Bir kere daha örüyorum. Bir doluyorum. Bir kere daha örüyorum. Şu ilk doladığımız ilmeği alıp bunların üzerinden geçiriyorum. Çevirip şişime takıyorum. iki ilmek ters. Tekrar bu üç tane ilmeği şöyle beraber toparlıyorum. Bir dola, bir tane ör, bir dola, bir tane ör, bırak. Şunu yine al, bunların üzerinden geçir, çevir ve tak. iki ilmek ters. Şu üç taneyi şöyle yine beraber ör. Bir dola, bir kere daha ör. Bir dola, bir kere daha ör.
Şu ilk doladığım ilmeği üzerinden açtım. Şu şekilde çevirip taktım. Kalan ilmeklerimizi de ters olarak örüp sıramızı tamamlayalım. Model bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Çok basit, çok da güzel görünen bir e, model arkadaşlar. Esnek bir model. Alt kısmına yine lastik de yapabilirsiniz. E, bu şekilde haroşa da örerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.